Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapacağız? Bugün oyun oynayacağız.
Evet.
Evet.
Ne oyunu?
Ee, balonları patlatacağız. İçinde
Balonlarımız burada. Evet, bir sürü balonlarımız var.
ya üç ya dört tane boş balon var. Diğerlerinde de ödüllerimiz burada.
Ödüllerimiz yedi tane değil mi?
Evet.
Balonlarımız on bir tane. O zaman dört boş, dört boş, yedi dolu değil mi?
Evet.
Evet.
Ha, nasıl yapacağız? Taş, kağıt, makasla mı birinciyi seçeceğiz?
Evet.
Evet.
Hadi tek seferde olsun ama.
Bakalım şansımıza ne çıkacak.
Evet.
Hadi.
Hayır, bakmıyoruz içinde.
Bakmadım, salladım.
Ecem yaparken bakıyor da. Hadi.
Tek seferde olacak.
Yendim.
Aa, evet Emre.
Sıra bende.
Hadi bakalım elimize al.
Şurada iğnenin ipliği olsun da
Abi.
Benim iğnem.
kaybolması. Ama bakmıyorsun böyle rastgele birine.
Evet.
Değil mi? Çünkü yoksa belli olur mu acaba, bir bakayım.
Arkadaşlar.
Hmm.
Arkadaşlar korkuyorum.
Sanmıyorum, belli olmaz ya.
Mor bana çok böyle. Mor genellikle zenginliği temsil etse de ben
Parayı çeker diyorlar.
sarı şey.
Dur bakalım.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Dın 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 dın.
Bismillah.
Dur. <laughs> Aa, dolu çıktı.
Çıktı.
Ne çıktı?
Ne çıktı oku?
Bakalım.
Bakalım bakalım ne çıktı.
Baba yumurta.
Ya baba.
Bu çıktı.
Bakayım. Hmm, Ecem üzüldü. Bakalım sen ödüllerini bu tarafa al. Bakayım ne çıktı. Hmm.
Küçük pandalı yumurta.
Emre'nin ödülü, evet.
Seç bakalım.
Şimdi Ecem'in sırası. Seçti mi?
Seçtim.
Rastgele seçiyoruz.
Patlatayım mı ben?
Hayır, Ecem patlatacak kendi şansı.
Al bakalım. Şimdi korkar diye Ecem'den.
Dun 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 dun. Bakalım dolu mu boş mu?
Al.
<laughs> Evet.
Bakayım ben okuyayım. Muzlu süt.
Aa, evet, Ecem seviyor.
O zaman ya şansıma benim.
Ya.
Çilekli süt gelme ihtimali de var bana.
Ya inşallah cips. Lütfen cipsten bana gel.
<laughs> Büyük ödülümüz cips mi?
Hayır. Evet, en büyük ödül cips.
Evet.
Aralarında en pahalısı, en kralı.
Hmm. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi cips için Emre sendeyiz.
Tatam tatam tatam.
Bakalım cips mi çıkacak?
Ya hangisini seçsem?
Şansa canım.
Kırmızıyı seç, kırmızı.
Bakmıyoruz.
Ay şu kırmızıyı seçeyim. Bana o kadar bakıyor arkadaş.
<laughs> Sana mı bakıyor?
Benim altı da kırmızı. Vay vay vay.
Bakalım.
Korkuyorum şimdi iğne elimden kaçar.
Korkma. Ben direkten seçtim.
Nasıl şişirdiysek patlamıyor bu.
Dokunduğumuz gibi patlıyor aslında. İğne yani sonuçta.
Boş.
Boş mu? <laughs> Boşmuş.
Ben patlatıyorum.
Evet. Bir de arıyoruz değil mi? Doğru, boş olan da var. Emre yıkıldı. Danananan. Kalk Emre'cim.
Ben morumu seçtim.
İyi hadi gel bakalım.
<laughs>
Bu benim.
Aa, oraya koyuyor şansımıza.
Allah.
Aa, Ecem patlattı.
Okuyorum.
Ay inşallah dört değildir. İnşallah değildir.
Doritos!
Ya.
Aa! Bayılırım. Yes!
<laughs> Aa, Emre'nin şansına.
E bak şansıma dedim ben o gelir.
Bakayım var. Demin sen morlu demiştin değil mi? Mor. <laughs> Evet bak.
E ben işte morlu
Ecem tebrikler.
Bir tane daha mor var mı?
seçerim mor.
Bakayım seninkiler.
Yok, sıfır tane mor var.
Bir tane daha mor var mı?
Vallahi ben bir tane.
Vallahi. Başka hiç balon yok mu ya? Bu kadar mı balonlarım?
Bakalım olur mu ya? Burada bir sürü var balonlar.
Altı, iki tanesi bu. İki tane. Üç değil. Üç, dört, beş, altı.
Hadi bakalım.
Altı tane kaldı.
Emre'nin şansına ne çıkacak? Başla Emre'cim.
İnşallah boş çıkar.
<laughs> Ya.
Boş, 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 boş.
Bunu yapmayı düşünüyorum.
Yap hangisini istiyorsan yap, senin şansın.
Arkadaşlar abimin bir tane var.
Ya ne gelecek ki artık bana?
Bir tane var abimin, benim iki tane.
Oh.
<laughs> İyi, en azından boş gelmedi oğlum.
En azından boş değil.
Bakalım ne çıktı.
İnşallah eti puf falan değildir ya. Eti puf.
Eti puf mu?
Neyse iyidir o da.
Olsun ya, iyi. Hiç yoktan iyidir.
Ben şimdi alıyorum.
Ben bu dörtüsü.
Ben şimdi iğnemi alıyorum.
Hadi bakalım. Onu aldın ama bırakmak yok.
Yani gidip mesela gidip pembeyi almaz. Hadi bakalım. İnşallah boştur.
Aa, dolu çıktı.
Aa, dolu dolu dolu.
Bakalım ne çıktı.
Okuyayım okuyayım lütfen.
Ben bakarım.
Bu kendi okusun, kendi yavaş yavaş artık okuma yazmayı söktü bakalım.
Ozmo dondurma.
Ozmo dondurma.
Gerçekten mi?
Gerçekten ozmo dondurma.
Ya bana X, ya bana X çıkacak ya
Evet, Ozmo dondurma. Aa, Ecem çok mu şanslısın? Ha, ama burada yumurta da var.
Ya ben, ben de su.
O da büyük bir ödül. Kaç tane kaldı bakalım hediyeler?
ben bu Ecem
İki tane kalmış.
Benim üç tane, abimin iki tane.
Kaç tane balon? Dört tane.
ben bu Ecem'den bu cipsi alacağım.
Bu sefer iki boş iki dolu var değil mi?
Arkadaş abimin ikiye, benim üç.
Oo Ecem çok şanslısın.
Bu cipsi.
Aa.
Doydum alamazsın cipsime.
Yok canım, Ecem'in şansı o. Haksızlık yok.
Arkadaşlar size bacağımı açayım mı?
Ne? Jimnastik yapacaksın diye. Dur evet yap bakalım, bize gösteri yapacakmış.
Şimdi balonu çekeyim yoksa patlar.
<laughs> Yeni jimnastik yeni öğrendiğimiz hareketlerden biri bu. Ecem de yapıyor bol bol bize böyle şeyleri. Tamam, şimdi konumuza dönelim. Bir gün o videoyu da çekeriz artık. Gel. Şimdi kimin sırası?
Benim.
Abimin.
İnşallah iki tane bize dolu çıkar da.
Ha, bakalım bakalım.
Ya iki tane bana boş çıkacak.
E yüzde elli yüzde elli. <laughs>
Ya iki boş, ya bana iki boş, ya da Ecem'e iki boş.
Ya
Ya da
Oo, öyle bir şey de oluyor.
bana,
şöyle olacak. Bir boş bir dolu, bir boş bir dolu.
Bakalım.
ya bana lütfen dolu çık.
Şu. Neyse.
Ya!
<laughs>
Patlatamıyor, korkuyor.
Ben bunun yerine bunu alsam.
Hayır, dokunduğunu alır.
Hayır. Seçti aynen. Boş mu çıktı?
Boş!
Dananana şansına Emre'cim. Ecem şimdi sendeyiz. Heyecanlı mısın?
Bakayım boş mu dolu mu? Hadi açalım.
Merakla bekliyoruz. Boş mu dolu mu?
Boş! Dolu!
Aa, dolu. <laughs> Ecem bugün çok şanslı ya.
Yok!
Toy toy yumurta.
Toy toy yumurta.
Hangisi? Ama bugün Emre'nin hiç şansı yok.
Ye ye ye.
Ecem çok şanslı Emre. Emre'cim üzülme ya, en azından yani sen de. Şunlar var. Hiç yoktan iyi ya. <laughs> Abisi çok üzüldü.
Ya
Olsun olsun.
Benim dört tane var.
ya Ecem'e de bu gelirse ben yarın okulda ya da burada ne yiyeceğim?
Tamam.
Ha.
Artık olan şeyleri.
Ben okulda bu, bunları yiyeceğim.
Emre'cim şimdi sıra sende.
Hadi bakalım.
Bakalım Emre şimdi ne olacak?
Siz Ecem'e mi şans gönderiyorsunuz bana mı?
Bana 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 gönderiyorlar.
Arkadaşlar kime gönderiyorsunuz şansı?
üç yüz lira.
Emre'ye mi? Ecem'e mi?
Ecem'e mi?
İkinize de göndersinler ya, şansınız bol olsun.
Yoksa Emre'ye mi Ecem'e mi?
Ben üç yüz lira kazan.
Hadi bakalım Emre'cim, bakalım ne olacak.
Arkadaşlar, arkadaşlar
Seçti mi? Aa, ikisi de pembe.
yeşil oldu.
Aldım.
Yeşil mi oldu? Bakalım. Ne çıkacak?
Ya bu da boş gibi ya.
Bakalım.
Bana da bu kaldı.
Değiştirmek yok.
Ya kesin boş çıkacak diyorum.
İnşallah doldur.
İnşallah diyelim.
Aa, boş, boş.
Gerçekten mi?
Yes.
<laughs> Emre yıkıldı. <laughs> Tamam Emre'cim, abartmıyoruz ya. Bir şey olmaz ya. Bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Ecem'cim şimdi sıra sende.
Yok bir şey Ahmet yok.
Patlatmasına gerek mi var?
Aa, aynen. Bakalım.
Çilekli süt.
Benim bu.
Aa, çilekli süt. O da sana geldi. Ay Emre sana hiçbir şey yok. Ay şanssızlığına küs, yapacak bir şey yok.
Küs.
Bugün şans Ecem'den yanaydı.
Oo.
Bakalım mı?
Beş tane.
Oo, neler var göster bakayım bana.
Dondurma. Ama tabii ki
Şey çikolata değil mi? Gerçek dondurma değil.
çikolata dondurma.
Evet.
İkili yumurta, cips, çilekli süt, muzlu süt.
Ha, sende neler var?
Bu ne?
<laughs> Ya olsun ya, ne olacak canım?
Al.
Ay.
Aa, abisiyle paylaştı diyecektim ki.
Al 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 al. Hadi paylaştım.
Evet.
Hani üzül, üzüldüm ya.
Ya.
Üzüldüm canım abişime.
Bir tane yumurtam var, bir tane eti pufum var, bir tane de bu var.
Yeter canım. Aa, ne olacak sanki?
Galiba bugün aç kaldık.
Ecem bugün çok sevindi. <laughs> Ya.
Yes be. Diğer oyunumda kaybetmiştim. Acı yemiştim. Ama çerez gibi yemiştim.
Aa, evet ama şimdi cipsleri yiyeceksin. Üstüne sütlerini içeceksin. Bak abi senle de paylaştı ama Ecem yani.
Ben de sana bundan.
<laughs>
Canım çekti cipsi.
Canım mı cipsi çekti?
Hayır, hayır, hayır. Al, hadi al. Hoppala. Alamazsın.
<laughs>
Bunlar benim hakkım.
Evet, bileğin hakkıyla, şansıyla aldı diyelim yani.
Arkadaşlar ben hiç bakmadım ve yani bir patlat patlat.
Tabii ya. Bilemezdin ki, ben hazırlamıştım balonları. Senin hiç haberin yoktu ki. Tamamen şansa dayalıydı.
Evet.
Ve bugün şans Ecem'den yanaydı. Ya.
Neyse benim de iki pufum var. Satarım, başka bir şey alırım.
Yani. Tamam.
Ben gidip yiyorum.
Tamam, hadi size afiyet olsun.
Arkadaşlar bugün şans bana geldi. Bana like atıyorsunuz. Bana like. Like etmeyi unutmayın. Çok seviyoruz.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Şansıma ben bugün kazandım tabii.